Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Bir yer var yer kürede,
Belki gökte.
belki denizde,
Karada değilse.
belki havada.
Ha, nerede nerede?
Nerede, nerede?
İşte burada.
İşte burada. Yunanistan.
Vay, komşu ziyaretine geldik Ayça.
Aynen öyle.
<laughs>
Ülkemize en yakın mesafedeki ülkelerden biri olan komşu ülkemiz Yunanistan'dayız. İrili ufaklı binlerce adadan oluşan, sonra büyük büyük dağları olan ve uçsuz bucaksız sahilleriyle komşu Yunanistan.
Dağlar, deniz, sahiller. <laughs>
Evet, biliyor musun? Üstelik Yunanistan sadece doğal güzellikleriyle değil, tarihiyle de çok meşhur bir ülke.
Ne gibi mesela?
Mesela tiyatroya gitmeyi sever misin?
<laughs> Biliyorsun ki bayılırım.
Bayıla bayıla gittiğimiz tiyatro Antik Yunan'da doğmuş.
Vay.
Aa, bak burası da antik bir tiyatro.
Bir dakika, bir dakika Ayça'cığım. Şimdi antik Yunan, antik tiyatro, kafam karıştı. Antik ne demek?
Antik çok ama çok eski anlamında kullanılan bir kelime.
Ha, eski eşyalara da antika deniyor, doğru ya. <laughs>
Aynen öyle. Yani eski ama çok eski Roma ve Yunan uygarlıklarını, yani orada yaşayan insanları tanımlamak için kullanılıyor.
Antik Yunan yani eski Yunan mı demek oluyor?
Aynen öyle. Aa, Sütlü biliyor musun? Olimpiyatlar da Antik Yunan'da doğmuş.
Ha, bildiğimiz olimpiyatlar mı? Yani bir sürü farklı dalda sporcuların yarıştığı, böyle madalyalar aldığı olimpiyatlar.
Evet. Aynen o. Hani şu 4 yılda bir düzenlenen ve bizim heyecanla seyrettiğimiz olimpiyatlar.
<laughs> Vay canına. <laughs>
Olimpiyatlar Antik Yunan döneminde,
Yani Yunanistan'ın çok eski zamanlarında
evet, Olimpiya şehrinde düzenlenmeye başlamış. Antik Yunan tanrılarının kralı Zeus adına düzenlenen müsabakalar, yani yarışlar yapmışlar. 4 yılda bir düzenlemişler.
ve antik olimpiyatlar günümüze kadar gelmiş.
Evet. Aa, bak burası da dünyanın en eski şehirlerinden biri olan Atina.
<laughs> Antik şehir desene. <laughs>
Evet. Yunanistan'ın başkenti olan Atina.
Ah, Ayça, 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 şuna bak. <laughs> Bak bak şu tepeye ve üzerindeki yapılara baksana.
Nereyi gösteriyorsun?
Sanki şehrin üzerinde yüzüyor gibi.
Biliyor musun, orası Atina Akropolisi.
<laughs> Peki o ne demek?
Yüksek şehir ya da havadaki şehir anlamına gelen Akropolis, böyle yüksek tepelere inşa edilmiş kalelerden ve yapılardan oluşur. Antik Yunan'da bütün önemli şehirlerin bir Akropolisi varmış. Ve o gördüğün Atina Akropolisi de bunların içindeki en meşhur olanı.
<laughs> Aa, burası da antik bir dağ mı?
<laughs>
Yani öyle de diyebiliriz. Çünkü burası Olimpos Dağı. Bir sürü antik Yunan hikayesine ev sahipliği yapmış çok büyük bir dağ.
Çok yüksek. <laughs>
Evet, hani sana demiştim ya Yunanistan bir sürü dağdan oluşuyor diye.
Hı hı.
İşte Olimpos Dağı bunların içindeki en yüksek olanı. Hem de en meşhuru.
Vay be, antik, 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 her şey antik. <laughs>
Sütlücüm, öyle tarihi yüzlerce hatta binlerce yıl geçmişe dayanan bir ülkeyi gezince böyle oluyor. <laughs>
Ay Ayça'cığım, dağ tepe dolaştık, acıktım.
Ay ben de acıktım.
<laughs> Ay artık bir şeyler yiyelim mi Ayça?
<laughs> Ne mesela? Şey yiyelim.
Antik bir çorba ya da antik bir salata. <laughs>
Evet, o zaman meşhur bir Yunan salatası yiyebiliriz. Şöyle bol yeşillikler, kırmızı soğan, yüzlerce yıldır bu ülkede yetiştirilen ve keçi sütüyle yapılan feta peyniri.
Ay.
Oh!
Tamam, şimdi oldu. İçinde antik peynir var. Olur. <laughs> Ha, zeytin de mi antik?
Evet, antik zeytin de var. <laughs> Evet, çünkü dünyada tüketilen zeytinlerin çok büyük kısmı bu ülkede yetiştiriliyor.
<laughs>
Hatta biliyor musun? Yüzlerce yıl önceden dikilmesine rağmen hala zeytin veren ağaçlar da var.
Ay, hadi o zaman Ayça'cığım karnımızı doyurmaya gidelim.
Hop.
Ayça, Ayça, Yunanca hadi nasıl diyeceğim?
Az.
Aa, as mı?
Evet.
<laughs>
Biliyor musun Sütlü? Yunanca şu anda konuşulan en eski dil.
Vay canına.
Evet.
Yunanca da antik, tiyatro antik, yemekler antik, dağlar antik, ağaçlar antik. <laughs>
Peynir var antik.
Doğru ya, unutmuşum. Geliyorum. <laughs>
Arkadaşlar, kanala abone olup videoları beğenirsek çok seviniriz. Hoşçakalın. Beni de bekle antik sütlü.
Hadi çabuk, çok acıktım.